Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HORI7ON'dan TikTok videoları izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Eskolayalım. Mükemmel bir grup bu arada. En baştan tekrar söyleyeyim. Oh. Ne oluyor lan? Blackpink müziği ne alaka? Face'ler fena gözüküyorlar ha. Shut you down. Down. Oo. Görünüşleri fena bu arada ya. Bunların yarışması kaç ay sürdü ya? No. Ne oluyor lan? Peki. Aman. Şip koktu şip. Ne oluyor? Peki. Her şeyi de biliyoruz ha maşallah. Oo. Soulmate. Okay. Ne oluyor boys? Fenaydı bu arada M V ya cidden. Like a river. Bam. Ben bu çocuğu görmüştüm en başta. İlk olan çocuğu. Çok iyi ya. Abi.
Tulog-tulugan ka muna. <laughs> Reyster, gising, gising. Matulog ka lang muna dyan, ah.
<laughs> Çok tatlılar. İngilizce mesela şarkı söylüyorlar. Bayağı bir iyi aksanları falan ama konuşmaları falan nasıl acaba? Onu merak ettim. Konuşabiliyorlar mı? Anlaşabiliyorlar mı yani?
Never thought that I'd fall in love, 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 love.
Ne oluyor ya bir anda?
But it grew from a simple crush, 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 crush.
<laughs> What?
Being without you, girl, now it's all messed up, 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 up. When you walked
HORI7ON en popüler kim şu an? Bilen var mı?
out, said that you had enough, enough, nothing.
Who is the most famous guy in the HORI7ON?
Oh, girl, I know.
Vay.
Expect this is how
Videoyu kim yaptıysa biasları belli yani.
Do you guys have an idea of what will be the name?
Aa, çok tatlı değil mi? <laughs>
Ngayon po, nananawagan po ako.
Çok tatlılar ya.
One, one word pala. One, one word, one word. Um, laban. Fighting, fighting. Fighting. Bigyan ko pa ng meaning. Kahit gaano ka maraming problema, wag lang susuko.
Problema.
Fighting, yan lang. Fighting!
<clears throat> Çok şekerler ya. Oo, iki bin dokuz oğlum bu çocuk, şaka gibi ya. on dört yaşında. In the big boy. Küçücük ya, küçücük küçücük.
Pumatol sa isang comment sa social
Ne oluyor be?
Memorable siyang
Ay, sorry.
Sir, malambing.
<coughs> Hallere bak.
Malungkot po ako.
Bakit?
Na masaya.
Saka gusto ko lang i-congratulate.
Taray. Ito yung hindi nagpaparamdam, oo. Thank you so much.
Tamam.
Loob ko na... Uy. <laughs> Ah, mas lumalakas pa po yung loob ko na uh, makapasok ko parang...
Deliler ya.
Basta happy daw po siya. Opo. <laughs>
Ya.
Sama na, sama. Okay na yan, okay na yan. Kasi maging nice ka, maging nice ka.
Wow. Ne gördük eminim. Uf, ne iyilerdi burada ya. Woo! Hepsinin görseli falan muazzam bu arada ya. Normal bir tip yok aralarında. Hepsi visual olabilecek seviyede yani. Think about the dash, dash.
Uh, magkakapatid po kami lahat. Then talagang tinuturing namin yung ganun, inaalagaan namin.
You say oh,
Tsaka pag, uh, ayun, pag may problema, dadamayan po kami.
crash, crash, and then the light of the
Problema niya, damay ako. Yes. Yeah. And our writers. Wait, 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 nagtatampo si Jiro.
Tamam tamam.
Ay, hindi ko matapos.
Kıyamam. Ellere bak.
Go, go. May last pa ba? May last. May last pa, go, go.
Back to the back to the back to the fire. Ah, eh, eh.
Ayun lang po. HORI7ON! HORI7ON is the best! Legendary! Energy.
Energy.
Ah. Kan, kan,
Yeah, Heriflere bak.
Thailand, um, right, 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 right. Then, um, Singapore. Then,
Singapore.
Ah, no, Hajima!
Stop. Stop it.
Akin sabi mag-hunger strike. Malaki ba yun? Sa totoo niya. Sa akin, ako, kaming dalawa.
Live'larından bir sürü video var bu arada ya. Aa! Uuu, kiss geldi. Pekala. Ay, görselleri çok iyi değil mi oğlum çocukların ya? Fena gözüküyorlar he.
Fenalar. Uf. Neyse abi, video sonunda daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.